Boşuna çalışmamışız.
Böyle kanka niye hile kullanırsın ki amına koyayım? Oyun oynuyoruz yani.
Reportladık deyin ya, reportladık deyin zaten falan ama değil, nasıl niye reportlayalım da gözükmüyor değil.
Dur dur.
Deli olsun piçler.
Söyledik söyledik.
Harbiden amına koyayım.
Geçit yok.
Yerse yesin sikime kadar kanka vallahi bak.
Bariyer kur. Ah!
B'deler. Sage çıktı mı? Burada bakayım. Bir, bir kişi yok. B'ye B'ye yürüdü gel. B'nin orada. Sen yine burada dur Sage. Burada dur.
Olay herhalde, ben anlamadım.
Gel gel, bu uzundan geliyor. Buradan. Bir tanesi burada.
Şu tarafa dikkat. Izdıraba gerek yok.
Orospu çocuğuna bak. <laughs>
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Abi öleyim de amına koyayım, izleyeyim şu piçi.
Sol tarafta olabilir Sage. Yanlış hani eski şeyin de konumunu da görebilirim de. Sola bak bakayım bir. Yok tamam, yürümüş orada. B'ye yürümüş.
Dolduruyorum.
Lan siz amına koyayım ne yapıyorsunuz?
Dolduruyorum.
Şu tarafa dikkat.
Burada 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 gelin. Gel arkamdan biri vursun şu jeti gelin. Şuradan git dağın içine. Yürü birim yürü yürü. Orada bekliyor. Burada. Bak kapıdan çıkınca sağda bekliyor birim.
Son otuz saniye.
Sağda.
İşareti
Sağda.
Tertemiz.
Harbi şakasız adam amına koyayım.
Kayıp yok. Ne mutlu.
<laughs> Mal mısın?
<laughs>
Dolduruyorum.
Ölmeden önce en son benim
Ama onlar hak etmedi mi? Hak etti. Adam gibi oynasalardı biz de adam gibi oynardık.
A- Aynen kanka, hakikaten.
Duvar kuruldu.
İlk kez takıma hile geldiğini bu kadar açık belli eden biri var amına koyayım ya.
Spike B'de düştü.
Telefona bakıyorum bu arada.
Bir düşman kaldı.
Telefon.
B'de düşman görüldü.
Lan Omen, Omen'ı son anda gördüm amına koyayım. Sağda sağda sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan yirmi.
Kijo geldi geldi Kijo. Ay. Aynen aynen aynen. Orada taklaya geldim ben ya. Bir daha sikeceğim belasını.
Bu yarının son turu.
Belki. Yazsanıza siz yaşayacak mısınız sanıyorsun amına koyayım. Veya ben yazayım onlara.
Garip ya amına koyayım. Bunlar da sanıyor kanka biz hile var diye kazanıyoruz amına koyayım. Kim normalde de o kadar iyi oynamıyorlar ki.
Bakın şimdi.
Hayır, adamların aim'i de iyi değil ki. Allah amına koyayım, adama baksana.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Smoke'tan falan çıkıyor.
Bariyer kuruldu. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak kaldık amına koyayım. Biri A'da biri B'de biliyorsun.
İkisi de B'de.
Açık mı şu an Reyna?
Hı hı.
<laughs> Diyor bir de ya.
Spike yerleştirildi.
İkisi, bir, biri burada, biri burada.
Aldın zaten eli.
Bir düşman kaldı.
Abi harbi harbi net net hile bu çocuk ya.
Dalga geçeyim orası çocuk.
Kanka aim, aimbot da mı var?
Aha. Aynen aynen.
Yani ben de öyle diyecektim. Yere bakıyor çünkü H S'ye gidiyor amına koyayım.
Tek tabanca.
Kendimi üstün görmüyorum. Üstünüm.
<laughs> Çözme diyoruz bu çocuğu, çözme diyor.
Taraf değiştiriliyor.
Ölürsem çok üzülürüm. Sizi tanımak güzeldi.
Son oyunummuş. <laughs> Yapacaktı sikim de evet evet.
Bari dosyalarımı
Vallahi. Oğlum kendi hesabın da mı değil yani? Niye umurunda değil?
Bende hesap çok.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık.
dört yüz beş yüz tane hesap var bende, hiç dert değil. Benim oynadığım şu andaki hile yüz dolar çocuklar aylığı.
Aylıyız o. Tamam da sen şimdi yeni hesap açamazsın. Sen şey ban yersin. Hibit ban yersin.
Sıkıntı yok. Spof denen bir şey var. O da sınırsız spof var. Hepsini sıfırlıyor. Dert değil yani.
Aynen böyle.
Bak bak.
Ha bak anla- <laughs> aynen öyle dedi, doğru.
J- J- Jet'e bak. Yaladı amına koyayım hemen.
Sadece Ghost'la alırım elini. Eli sadece Ghost. Ghost.
Ah be tatlım.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Suma muma da gerek yok da atak amına.
Geliyorlar Jet oradan. Sola bak. Çıktığın zaman sol sol yap, oradalar. Geldi geldi geldi.
Sarmal bomba yolda.
Yine
Bir düşman kaldı.
Sarmal bomba
Dolduruyorum. Tertemiz. Dolduruyorum.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek kadar da değil.
Garip kanka.
Zaferi alıp eve dönelim.
Phantom isteyen var mı?
Ne?
Phantom isteyen var mı?
Yok yok. Vallahi bak adam diyor ki abi,
Saldıranlar kazandı.
kanka report et de şimdi amına koyayım.
ben de.
Artı evladı da şey olmaz. Ay amına koyayım.